Base'in ön tarafı.
Aha.
Hellileri duruyor ya.
Orada duruyorum bilerek kapının önüne pustum. Mermi yedim bir, yine.
Tamam. Rahman bana şey e, gösterebilecek mi?
Bekle bekle bekle.
M L R C'leri yollayacağım ona göre.
Evet.
Ben yayın aç. Ben de yayın açık zaten. Gel ben izleyeyim.
Rahman'da Rahman'da on altı x var ya. Ondan dolayı.
Dışarıda adamlar var yani belli.
Ha öyle öyle. Tamam.
Daha rahat görür. Tamam. Tamam, şimdi yollayacağım.
Ya bir git Allah aşkına, nereden yiyorum gene ya?
Nerede bu yarrak?
Ya üf, sabır Allah'ım.
Attım roketleri.
Attı mı?
Hı hı.
Ya ne yönünden vuruyor ya bu? Aman koyacağım şimdi.
Ya arka taraftan da yiyorsunuz. Şu an pencerenin her tarafını görebiliyorlar. Hem karşı evden hem dışarıdan dağdan bir yerden sıkıyor.
Hı hı. Düşüyor galiba. Hı, aynen.
Uf.
Tamam.
Ay.
Helisi patladı. Bu ne lan?
Tamam taretler silindi.
Paletler silindi de bu ne lan? Ab- Ya, yarıldı mı orası, göremiyorum ben.
Yarıldı yarıldı kanka.
Yarıldı mı? Tamam.
Şuralar komple fake'ler gitti kanka.
Tamam.
L doksan sıkıyor.
Dışarıdaki hala sıkıyor bize. Aynen.
Tamam, sen yayında dur Rahman. Ben bekliyorum burada. Ha, dur daha bu bir.
Yerini belli etti tam.
Rahman sen öl. Ha ben de gördüm.
Tam yerini belli etti o yeter.
Lan kapıyı açar açmaz da vurmazsın ya.
Hı hı, düzeldi. Bir kere daha atıyorum. Şimdi bu sefer bir daha yolluyorum.
Geliyor mu bir daha?
Bu sefer tam şöyle. Hı.
Hamza yazıyor.
Gönderildi mi?
Gönderiyorum. Yayında olan birisi varsa göstersin. İzlet bakayım Rahman.
Geldi mi?
Yolladım aynen. Yolda şu an.
Nerede gördüğümü unuttum adamı ya.
Siz daha sıkın sıkın. Sık sık. Sık anam sık sen daha devam et devam et sık.
Huy. Ama
Nereye düştü lan?
Oy, yıkıldı tepesi.
evet tepeyi yıktın.
Çatısı yıkıldı. Tepesine indi direkt. Orta yeri açıldı.
Hı hı.
<laughs> Adamlar açıkta.
Şimdi bir kere daha yolladım mı o evin işi pert. Bu sefer biraz daha
Ha, hadi bakalım şimdi çıkar o kafayı oradan.
biraz yandan sıkacağım.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğluşum.
Hı hı. Bir tane daha yolluyorum. Bunu da ağzına ye oğlum. Bu da benden sana hediye.
Kanka beni izleme, Yağmur'u izle.
Tamam. Bekle şimdi dur. Çok güzel atacağım bu sefer.
Yolladın mı?
Bekle, yollamadım abi dur. Şu an şu an on numara. Uf. Sana bir şey söyleyeyim mi bak? Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bu yok edecek. Bu direkt yok edecek. Fire Rocket.
E, elimizde var mı daha başka roket?
Bitti abi, yok. Son sonuncuları atıyorum. Yağmur'u izliyorum. Yağmur evi izle. <laughs> Yandan yarılacak evleri.
Bakıyorum şu an, izliyorum. İzlerken de kafa yemeyelim de.
Oha ben bile görüyorum lan elmalar şimdi.
O çatıdaki dursa da bir, onunla beraber ölse.
Ay çatıdaki hakikaten ha. Aha gel, geldi çatı. <laughs> Çatıda çatıda yiyecek şimdi kafasına.
Öylesin.
Uf.
Öldü.
Oh siktir.
Uf.
Oh siktir.
Uf, uf. Abi şunun güzelliğine bakar mısın? Biraz bazıları boşa düştü ama neyse. Çok da önemli değil.
Orada bazıları boşa düştü ve ev açıldı. Şeyi, ortası açıldı.
Evet ev açıldı.
Aa. Selamun aleyküm. Lan bir posta daha olsaymış olurmuş ya.
Vallahi bir
<laughs>
Evde yok muydu ya?
postada aslında yapılır.
Yok ya vallahi yok.
Şey yap
Üç tane kaldı geriye.
tank patlatıp tutmazdı gerçi tanktan fazla da.
Sonuncuyu mu atacaksın?
Yok attım hepsini. Sonuncuyu da attım.
Sen öl sen ölüyor.
Ölmüyorum. Bandaj bastım. <chuckles> Tamam bandaj bastım.
Orada ben de bir öleyim de ya şey olsun bir sıfırlansın.
Ay.
Allah. Hı.
Ben biraz daha şırıngaya asayım şuradan.
E, siz misiniz?
Sakin ol. Hayır biz fener falan tutmuyoruz.
Aynen.
Hı.
O evin arkasında ne yapmış onlar? Oo kanka şeyi silmişiz lan.
Hı hı. Şeyi direkt gitti.
Tribün.
Tribünleri direkt gitti. Hmm, roketler o zaman boşa gitmemiş lan. Tribünü vurmuşlar.
Eve bir şey yapamayıp tabelalara dokunuyor erkekler diyor.
O, o bize o bize de bize demiyor.
Aa. At şeyi çık. Çık kanka.
Yağmur ev nerede Yağmur?
Koruyorum seni.
<laughs>
Bro.
Bak bak aşağıya aşağıya pencereden aşağıya bakmaya çalışıyor ibne.
Ben Rahmanları izliyorum şu an. O harbi yıkılmış lan evleri.
Görüyorum silah ucunu. Görüyorum.
Sağdan peek atacak.
Bak.
Kanka şunlara. Şunlara.
<laughs> Ananı avradını gidiyorum ben. Başka bir şey var mı?
Yok yok.
Aha aha, aha gördüm sol tarafta.
Aman dikkat et.
Öldürdüm. Silah aşağı düştü kanka. Silah, kendi cesedi de aşağı düştü.
Tamam.
Al onu.
Aa bir daha bir daha.
Onu da öldürdüm.
Aa aşağı aşağı.
Aşağı düşüyor hep.
Sakin sakin.
Oy.
Sakin.
Tamam tamam gel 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 <laughs> gel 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 gel.
Aha L doksan altıyı aldı. Rahman kaç.
Ver ver bana ver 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 getireyim direkt.
<laughs>
Al al al.
At şu kömürü anasını sikeyim. At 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 at.
Al al şunu al şunu al şunu al. Siktir et.
Aa mermi mermi bitti dur.
Abi bekleyin, size krallar gibi silah getiriyoruz.
Kanka bütün itemler burada.
Nerede? Yukarıdan pikliyor, yukarıdan pikliyor.
Kanka kaç kaç kaç. Kanka bir, bir kasa silah çıktı oğlum adam.
Oo tamam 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 kaç kaç kaç.
O siktir.
<laughs>
Nasıl kaçacağız?
Koş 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 koş. Mermi
Nereye kaçacağız?
Rahman.
aldın, şırınga aldın. <clears throat> Mermi şırınga aldın.
He? Mermi ya bro. Başka bir şey almadım.
Tamam. Hani okey aldım mı diye.
Abi ben de çatıdan bakıyorum.
Bak bak. Zeminden bizi taramasınlar.
Tamam.
Zemine bakın. <clears throat>
yüz on yedi açık problem problem.
Yok, zemindekiler içeriye gör.
Gözükmüyor bu arada, zemin gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bak kanka sana şimdi bir uçuş yapacağım.
L doksan altı bıraktım abi alttaki kasada.
Bek.
L doksan altıda on altı
Onu o-
Aldı.
X var. Onunla bak.
onu aldım ben.
Bekle şimdi kanka.
Onunla daha rahat gözüküyor. Sağdan mı şey yapacaksın?
Abi kör gibiyiz yemin ediyorum, çok kötü bura ya. Çatıya çıkacağım.
Ama on altı x'in falan varsa onunla bak, belki daha net görürsün.
Bak bir dene.
Bakayım.
Bir dene bir. Anlarsın demek istedim.
on altı x mi var?
on altı x'te daha da kör oluyorsun.
Ha.
<laughs> Öyle diyeyim sana.
Ha öyleli. Dur bir kere ateş edeyim.
Ba Baya yakın.
<laughs> Ah.
At at onunla at. Baya yakın da.
Onunu vurdunu. Öldü. Öldü.
Ee, yukarı var.
Dikkat et. Dikkat et.
Çatıdayım bro.
Tamam.
Yukarıda mı?
Çatı biziz. En üst biziz.
Tamam.
Bro çatı yarılmış. O elektrik sistemi burada.
Aa, elektrik o yüzden gitmiş.
Çektim adamın üstünü.
Elektriği sikmişsiniz.
Çektin mi?
Aha.
Çatıdaki sizseniz. Allah'ım ben nereye bak.
Çatıdaki biziz.
Kanka buradan pencereye atlarım bu arada. Keşke patlayıcıyı getirseydik lan.
Dur bakalım, dur bekle.
Ya zem.
Admin'in de yapacağı şey ya.
Penceredeyim ben, penceredeyim. Rahman alt kata inebilirsin istersen.
Artık fırtına bitsin ben.
Yanıcı şey atmışlar galiba.
Ben alt kat açık iniyorum.
İnin.
Oğlum korktum ama.
Bir şey diyeyim mi? Görüş harbi sıfır bu arada. Yani buradan size
Kör oldum kör.
Tamam.
asla destek olamayız.
Pencere bizde.
Destek olmaz gerek.
Pencere bizde.
Gelelim mi o tarafa?
Biz var ya roketleri de alıp gelmemiz lazım kanka.
Bekle.
Ah. Koçun ayağı kırık.
Baksana üstü dolu mu?
Oy! <laughs> Siktir.
Yani aha C dört de getirmiş. Eyvallah paşam.
Roket var.
Tamam.
Kaç roket kaç gördü?
dört C dört buldum ben adamın üstünden.
Kanka ben bir şey diyeyim mi? Atalım kanka raid'i.
Ya buradan çıkan malzemeyle yine atarız ki.
Burada malzeme çıkmayacak ki zaten hep verdiler bize malzeme.
Bence var ya.
Attı bile. <laughs>
Lan.
Aha fight başladı, müzikler kapandı kanka.
Aha açıyor.
Sağa sola bakın. Sağa sola bakın.
Allah.
Ben evin dışına çıkıyorum.
Ben yıkıldı.
Kanka kapılar açılıp kapanmaya başladı, haberiniz olsun.
Tamam. Burada hiç heşyulu.
İçeri bir hareketlenme.
Aa yere atmışlar. Yere atmışlar ibneler.
Respawn'a koymuşlar değil mi?
Demiştim.
Yere atmışlar. O yüzden işte. C dördü ver. Yağmur C dördü ver.
Al.
Üzerinde şu, şu odunla chest bas. Şu odunla chest bas. Sağa sol olabildiğince item yerleştirmeye çalış.
Tamam.
Bu arada oraya niye attınız ki?
Sen açma.
Buradan direkt giriliyormuş oraya ya. Sanki kapı var burada.
Chest'i nereye basayım?
Ananı s-
La koç.
Pardon, my bad ya.
Harbi mi diyorsun?
Aslanım ya sana bu bile yeter. Sana bu bile yeter.
Aynen kankim, yere atmak.
Neyse on beş dakika bekleyeyim de bari respawn gitsin de.
Nerede C dördüm?
Kanka atma atma içeri bir şey atma ya. Siktir et, bunlara bir şey olabilir.
Aa, ben de gel.
Sende mi?
Beyler bu arada üstünüze şeyleri giysek mi?
Attım, gel gel burada.
Yağış bitti gibi sanki.
Ne ağlamasından bahsediyor bu
Ağlıyor muyuz?
Al.
gerizekalı?
Ağlıyoruz kanka.
Bir saat
Tamam al.
Kanka.
Çek abi, çek abi, çek götür.
Bak onu getirdim bro.
Yağmur çek götür.
Onu getirdim bro.
Çek götür. Tamam, üstün,
Aa, daha fazlasını alamam.
kardeşim sen farmcısın, yaparsın ya.
üstün doluysa patlayıcı malzemeleri bana ver.
Baksana köpek gibi farmlıyorsun her yeri.
Çek götür.
Bütün gün boyunca sonra geliyorsun.
Kanka bir ağlama sesi geliyor ya. Köpek gibi farmlıyorsun. Allah Allah.
Aç kapıyı zabıta geldi kardeşim.
Sen niye farmlamıyorsun?
Zabıta geldi kardeşim.
Ee, şey patlayıcıları sana mı vereyim?
Ne oldu? Gücüne gitti galiba sanki
Aynen bak.
L S P D.
az önce. Ha, ufaktan bir güç yanması.
Kanka sen niye ya farmlamıyorsun ya? Bana özel mi?
Agalar niye bu kadar içerlediniz ya? He? Altı üstü raid.
Niye farmlayayım oğlum? Sizin gibiler var işte bak farmlıyorlar.
Tamam kanka hadi devam hadi. Çık çık hadi quit quit at hadi quit at quit at hadi.
Değil, ağla bak beş lira. Ağla bak beş lira.
Hadi rage quit at.
Ya niye quit atayım oğlum?
At at quit'ini at oğlum at oğlum.
Niye quit atayım?
At bu kadar ağlıyorsan at.
Ben eğleniyorum. Bak şu an şu an mal kardeşim anca offline olunca girebilecekseniz olur. Bak daha hiçbir şey yapmadım.
Kanka offline giriyoruz şu an ama. Öyle bir sıkıntı var ama.
Yum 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 aman okuyayım.
Offline hem de buzun ortasında
Ya onla,
Nereye
giriyoruz kanka.
online'da evini savunamamışsın yazık amına koyayım ya.
girdin lan sen? Nereye girdin?
Şu, şu an giriyorum bak. Şu an giriyorum bak.
Ya oğlum otuz tane M L R S attın.
elli tane M L R S attı gerizekalı.
E kanka.
<laughs> Hala diyor ki evini
elli tane kanka. yetmiş tane de roket getirdim. Ben.
Ne yapayım kanka o M L R S'leri amına koyayım.
savunamamış. Da,
Toplayın gidin abi siz.
götüne sokarsın ne yapacaksın işte.
Bak sana soktum ama ne olacak şimdi?
Sever o, sever.
Sever sever.
Sever o, sever.
Şek, şekli de
Beyler durun durun şu tekneyle bir gidip
Nasıl
uygun.
gelelim de beyler.
soktum ama ağzına?
Şekli de uygun. Tıp diye fitil gibi kaçar vallahi.
Girdik mi? Girdik mi içeri?
Nasıl da ağladın?
Ha. <laughs>
Girdik mi içeri?
Yok ya giremedik.
Ne ağlayacağım bu oğlum?
Giriyoruz mu?
Tamir ediyorlar.
Bekle ya. Ha,
<laughs>
Tamir edin
etsin etsin.
Bak ben tamir
tamir edin.
Abi gel buradan.
ediyorum. Sen vuruyorsun. Ben içeriden tamir ediyorum.
Ya evet kanka sıkıntı yok.
Neden?
Ben alacağımı aldım zaten.
Çünkü malsın.
Lan
Ben alacağımızı aldık
Arada vurmak
malzeme malzeme harcamadan oğlum bir
bro ya.
Ne aldın?
bir kasaya işgü setim oldu amına koyayım. Oh.
Kanka hazmatlar nerede?
<laughs>
Helal lan sana.
Lan hepsini sizden aldık lan.
Hazmatlar nerede? Hazmatlar nerede? Hazmatlar nerede? Hazmatlar nerede?
Devam, devam.
Geliyorum aslanım. Hazmatlar nerede? Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Siz mi roket atıyorsunuz?
Hmm, ben roket atıyorum.
Aşkım gel.
Kanka despawn'a koymuş itemleri. Niye zorluyoruz ki? Bırak çıkalım buradan. Bekleyelim biraz itemler gitsin. Çıkar kanka. Tamir ediyor bro.
Etsin kanka. Başka yerlere ediyor.
Da çok düşük. Ya kasan birilerinin bunlar gibi. Burada bir ev yapması.
Yatırdım, yatırdım, yatırdım. Orayı kolla, orayı kolla kapatamasın.
Bakıyorum. Kapa uzaktan kapattı. Göstermedi.
Sıkıntı yok.
M P beşini aldım.
Lan orada öyle durma.
<laughs>
Orada öyle durma. Tamam sen şey yap, sen şey yap, ben bakıyorum deliye. Ben bakıyorum deliye. Sen topla.
Tamam.
Kanka senden aldığım patlayıcıları kullandım ya.
Sıfır patlayıcı ezbin kardeşim.
Benden aldığın patlayıcıları mı?
Sıfır patlayıcıyla girdim amına koyayım.
Yazık amına koyayım ya.
Aynen aynen kankim.
Cebimden sıfır patlayıcı.
Yazık ya.
Az sadece M L'lere sattım. M L'lere sattım. Bedavadan ev. O YouTube'a atacaktı. At.
Senin yaşın kaç?
Öldünüz mü?
Yok. Ne oldu lan delikanlı?
Hadi ama aşkım. Aç kapıyı baban geldi.
Body yine benim body. O da dolu zaten. M iki falan var onda.
Işık sensin evet.
Aynen ışık benim. Ben bakamadım o body'ye. Bana yağmur bak.
Benim lazer gözüküyor mu? Yok değil mi?
Hı.
Yat aşağı evladım. Kış geçti abi işte diyorum. Sen diyorsun admin admin yok.
Abi bu arada admin de yapabiliyor onu yani hani devamlı bir şekilde mesela tam şeye geçerken.
Ama şimdi onu admin community server'da yaptığı zaman abi şey oluyor. Altta çıkıyor onu yaptı.
Hı hı.
Bak biz koçlar falan, bu koç var ya.
Hı hı.
Sunucular vardı bunun.
Hı.
Havai fişek alıyorduk, onu bile gösteriyordu altta.
Admin müdahalesi
Panelde bir şey
Üzerine
gösteriyor.
söylüyor.
üzerine aldığını gösterir ama adminin hava değiştirmesini göstermez ki onu şeyden yapıyor çünkü.
Aynen bak on beş roket.
Ee, server şeyinden yapıyor.
on beş. altı da burada var.
Tamam işte panelden bir şey yaptığı zaman gösteriyor abi hareketi.
Kod, kod kullanmıyor ama onun için. Onun için kod yapmıyor ki. Onun için sadece ben, ben şey yaptığım için biliyorum hani server kullandığım için biliyorum. Üzerine bir şey bastığın zaman sağ, e, sol altta şey gözüküyordu. E, admin şu kadar mesela bin